Herkese merhabalar. Bugün doğum günümde Strada Restoranda Bağdat Caddesi nasıl tıka basa dolduk onu göstereceğim. Güya açık büfe kahvaltıya gittik. Ama kahvaltı mı dersiniz yoksa böyle öğlen yemeği 2'ye kadar açıktı. Önce menemenle ve pişiyle başladım. Arkasından mercimek köftesi görüyorsunuz. Burada pizza var. Pizzaları bu arada inanılmaz lezzetliydi. Burada sucukla birlikte <laughs> sucuklu pizza yaptım kendime. Onu yiyorum. Burada böyle kısır ve yanında da mercimek salatası var. Çok güzeldi ikisi, çok lezzetliydi. Kadın budu köfte yiyorum. Yanında patates kızartması. Sürekli yediklerimi sayacağım. Hamburger. Bu gereksiz kaloriydi. Bir lokma aldım ve bıraktım, yalan olmasın. Şampanya ikramları varmış. Doğum günüm şerefine bir de şampanya içtik. Bu çılbır. Hayatımda ilk defa çılbır yiyorum bu arada. Hiç böyle yumurtayla yoğurtlu sosu hani kafamda bağdaştırmamıştım. Çok lezzetliydi, güzeldi. Bu da sushi. Yok artık dediğinizi duyar gibiyim ve üzerine de gördüğünüz gibi San Sebastian yiyorum. Doğum günüm kutlu olsun. Birlikte nice senelere abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.